Yok yok ben, bana sadece peynir koy, şundan koy. Diğeri değil.
Oh, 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 oh.
Tamamdır. Bir şey unutmadık. Biz çıkıyoruz yukarı.
Tamam. Dilan, aileni arayayım mı, haber vereyim mi burada kalacağını ister misin?
Efendim hocam? Yok gerek yok, ben söyledim zaten burada kalacağımı.
Tamam peki o zaman. Afiyet olsun.
İyi geceler.
Öperim, iyi geceler.
İyi geceler. Tülin, neyin var?
Bir şeyim yok. Niye sordun?
Yani son iki gündür bayağı bir dalgınsın, dalıp dalıp gidiyorsun. Bir şey mi oldu?
Yok yani yorgunum son zamanlarda ondandır.
Yemeyecek misin?
Yok, canım istemiyor. Ben yatıyorum. İyi geceler.
Efendim Demet.
Aa, Cihan merhaba. Kusura bakma bu saatte rahatsız ediyorum ama biz Zeynep'e ulaşamıyoruz. Senin yanında mı acaba?
Hayır. Ben bakarım. Hocam? İyi akşamlar.
Aa, Cihan sen niye geldin?
Merak ettim Zeynep'i. Var mı bir haber? Ha?
Yok daha.
Ya aslında var. Yani Kerem de ortada yokmuş.
Ha, bu iyi. O zaman yani sen böyle söyleyince beraber olduklarını düşündüm ben.
Öyle mi diyorsun?
E herhalde yani.
Ya karakola mı gitsek, haber versek mi bir?
Demetciğim daha birkaç saat oldu gideli. Ne karakolu?
Başına bir şey gelmemiştir değil mi?
Demet yapma Allah aşkına ya, ne olacak?
Demetciğim, inat olsun diye yapıyordur belki. Ne olur koyverme kendini.
Alo Zeynep. Ay gerizekalılar ya.
Kimmiş?
Şu yok mu telesekreterle pazarlama yapanlar, arayanlar?
Evet.
Hı.
Ben bahçeye çıkacağım biraz.
Ben de onu yalnız bırakmayayım.
Tamam canım, sen de git.
Demet iyi misin?
Değilim Cihan. Hiç iyi değilim. Çok kötüyüm. Her zaman bildiğim yolu denedim. Sert çıktım. Kontrol bende zannettim. Ama değilmiş. Ya hiç, hiç bu kadar geç kalmazdı ki. Tamam konuşmuyor. Yanımdan geçiyor gidiyor, görmezden geliyor. Ama eve geliyordu en azından. Ya yok, kesin başına bir şey geldi.
Dur yahu hemen kötü şeyler getirme aklına.
Ben çok üzdüm çocuğumu, çok üzdüm. İyi davrandım olmadı, kötü davrandım olmadı. Anlayamadım ben onu. Anlayamadım.
Ee, Demet ben sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Ama ne söyleyeceğimi biliyorsun.
Söyleme o zaman.
Efendim kızım.
Baba neredesin?
Melis'ciğim geleceğim birazdan bir tanem.
İyi de neredesin diyorum.
Melis telefonunu kapa, geliyorum birazdan tamam mı aşkım kızım? Delirdi bu da iyice yani.
Melis mi?
Hı.
Merak etmiştir seni.
Yani.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.